Yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Bugünkü mağazamıza bir bakalım. Mağazada ne verecek bize? bin üç yüz altın verdi. altmış ateş ruhu verdi. Alalım. Domuz bininci verdi. Domuz binici kesinlikle almalıyız. Geri kalan kartlarımızı çok kullanmıyoruz. Çok da lazım değil. Yarasaları belki alabiliriz ama almayı tercih etmiyorum şu an. Bugün klan savaşlarımızı yapacağız. Şu şekilde destemizi gösterelim. Destelerimizin son hali bu şekildedir. Hemen hızlıdan bir maç buldu. İnşallah seviyemize denk bir rakiptir. Biliyorsunuz klan savaşlarında yanlış yere bıraktım silahşörü, kale dibine bırakacaktım. Klan savaşlarında biliyorsunuz birazcık seviyemize uygun rakipler gelmiyor. Goblinleri çok yanlış yere attık. Silahşör ama büyücüyü öldürdü. İyi bir haber en azından. İki de kuleye hasar bıraktı. Pekka'yı alabilecek mi bombacı? Onu da indirdik. Yani yanlış oynayarak güzel hamleler yaptık. Daha iyisini yapabilirdik. Şöyle bir çarpmayla keşke bir tane daha vurabilseydi domuz binici. Ama kuleye bence gayet güzel hasar verdik. Şu şekilde cehennem ejderhası ve mini Pekka ile savunalım kulemizi. Bir de arkasına silahşör bırakıyorum. Bütün toplu birliklerimizi oluşturduk. Ama cehennem ejderhası yarasalara vurmaktan hiç büyücüye dönemedi. Domuz binici ile beraber bir hücum daha gerçekleştirelim. Arkasına bombacıyı bırakıyorum. Yarasa gelecek midir? Gelmedi. Şöyle bir çarpma atalım. Goblinleri böyle bırakalım. En azından Pekka kuleye gitmesin. Şu anlık her şey gayet iyi gidiyor. Bir tane daha vursa güzel olurdu. Şöyle şövalye koyalım önüne. dokuzuncu seviye bir büyücüye karşı altıncı seviye bir şövalye. Domuz binicinin aslında kuleye vuramaması gerekiyor. Çünkü silahşör nereden baksanız baştan sona kadar hepsini vurdu.
Yani daha ne kadar vurması lazım? Silahşörü korumaya çalıştım ama arkadaşlar olmadı. Bu destede silahşör gerçekten önemli bir durumda. Şöyle bir bombacı ile beraber önüne şöyle bir şövalye atalım. Bombacı en azından büyücüyü öldürmekte fayda sağlasın. Çok güzel bir oklar kartını kullandı. Yarasalar da, şey, iskeletler de boşa gitti. Kulenin de seksen iki canı kaldı. Şöyle bir cehennem ejderhası üstüne goblinler koyduğumuz zaman Pekka'nın birazcık şöyle gelmesini bekliyorum. Kuleye karşı birazcık hasar alsın. İleri geri yaparken bir de çarpma atalım. Bu maçımızı kazanmış olduk. Rakibimiz bizim seviyemizdeydi. Ve günlük sandıklarımız var. Her maç sonunda kazanırsak onları da açarız. beş bin dört yüz altın aldık bugünkü ilk sandıktan. Devle başlamayı düşünüyorum ama Goblin fıçısı gelince malum direkt büyücüye yapıştım. Devle beraber harekatımızı başlatıyoruz. Şu prensin resmen koşup da vurmasına çok gıcık oluyorum. Ve süper, e, Supercell değil mi artık? Prens'e karşılık bir de şey yapmış. Ka- yani hasarını arttırmış. Sanki azmış gibi. Dart Goblin'i en azından kuleye bir üç yüz hasar kadar bırakmış oldu. O Goblin de vurmasın kuleye mızraklı Goblin. İskelet atalım. Devle beraber bir savunma daha ger-, hücum daha gerçekleştirelim. Büyücüyü koyuyorum. Ateş ruhunu öyle bir anda koymalıyız ki deve o hasarı vermemeli. Aynen de istediğimizi yaptık. Prensi öldürelim artık. Büyücü şu anda kuleye bir defa vuracaktır. İskeletler atıyorum. Mızraklı goblinler birazcık kuleye karşı oyalansın. Kuleye karşı bir hasar vurdular herhalde.
Yani tam oynadığımız anda Goblin kafesi geldi. Şu şekilde bir füze yollasak çok mu abartı olmuş olur? Topu öyle kullandım çünkü en azından prensi çekmek istedim. Önüne de iskeletleri koydum top direkt ortadan kalkmasın diye. Dart Goblin'i hemen alanına bırakıyorum. Uzaktan vuralım. Korumalar. O da öldü ama prensten dolayı kuleye bir türlü gidemiyoruz. Füze atabiliriz büyük ihtimalle kuleye. Çünkü devle beraber kuleye gitmekte çok zorlanıyoruz. İksirimi hazırladım. O prens yaşamayacaktır. Ama Goblin kafesindeki goblinler bizi mahvediyor. Resmen goblinlere maç vereceğiz. Evet, goblinlere maç verdik. Pek istemediğimiz bir durumda oldu ama önceki videolarda hep görüyorsunuzdur. Efektlerle beraber sizi bekletmemek için direkt geçiyordum. Bugün tak tak resmen maçlar hazırmış gibi. Evet, Elektro Ejder de geliyor. En azından bir sürü Valkürümüz yetişecek mi? Kara Prens kuleye vuracak mı? Kule, kuleye vurdu ne yazık ki. Balonla beraber bir güzel hücum yapalım. Arkasına minyonları bırakalım diyecektim ama gizli Tesla işimizi bozdu birazcık. Balon kuleye kadar gidebilecek mi? Gidemedi. Bu durum bizi biraz zorlayacak.
İskelet ejderler kuleye vurdurmaz diye düşünüyorum onu. Gayet de istediğimiz gibi oldu. Elektroya karşı da iskeletler daha üstündür diye düşünüyorum. Yani seviye farkından dolayı birazcık sıkıntı yaşadık ama uçan makinenin de ufak tefek hasarı bizi çok az olsun öne geçirdi. Fırın kartını oradan yok etmeliyiz Kara Prens'ten önce. Şöyle bir alev topu Prens'i kaldırsın ortadan çünkü yarasalara vuruyor. Minyonlara vuruyor. Yani o zaman resmen iki üç kartımız boşa gitmiş oluyor. Yani güzel bir şekilde kullanmış olmasaydı elektroyu şu anda hiçbir kartımızla uğraşmadan direkt kuleye doğru yola çıkacaktı. Çünkü elektro alan vurarak deste sahaya iniyor. Ama biz bir şekilde rakip kuleye gitmekte şu anda çok zorlanıyoruz. Şuraya bir alev topu her şeyi güzelleştirebilir. Uçan makine. Bu destemizin kartlarının artık gücü yetmiyor. Çünkü çok fazla kart olduğu için de bir yandan kart da gelmiyor bu deste için. Vallahi çok güzel yere koydu gizli Tesla'yı. Elektroyu öldürebilirsek bir hücum yapacağım balonla. Olmadı. Balonu şimdi atıyorum. Ama o gizli Tesla bir daha dönmüş olabilir şu anda. Uyuduk arkadaşlar. Resmen ne oluyor derken uyuduk. Bu bize biraz pahalıya mal oldu. Şöyle bir alev topu diyecektim ama bir anlık dalgınlık maç kaybetmemize sebep oldu. İlk üç maçımızda hiç beklemeden girmiştik. Yine bir bekleyelim dedi oyun biraz. Bomba kulübesini bilerek koydum. Elit barbarlar gelene kadar en azından idare edecektir. Elit barbarlar şimdi X yayını ortadan kaldırır. Kuleye birazcık bayağı bir hasar aldık.
Ve rakibimiz on ikinci seviye. Ben şu anda şok oluyorum. Yani bu kadar seviye farkını, yani on on beş saniye adam arayıp da bu kadar bize zorlu rakip nasıl veriyor bu oyun? Yani şok oluyorum. Rakibin en düşük kartı büyük ihtimalle on birinci seviye. Bizim en yüksek kartımız dokuz onuncu seviye. A-, büyük ihtimal cadı öldü. Ölmedi ama can çekişiyor şu anda. Yok mu diye beni öldüren? Haydut sanırsam o kartın adı, yanlış hatırlamıyorsam. Haydut kartı görmüş olduğunuz gibi on birinci seviye. Yani bizim bir tane efsanevi kartımız yok. Oyunun vermiş olduğu seviyeye bakın. Okçular tabii ki de hasar almaz. Tak tak uzaktan vuruyor. Tabii bunun seviyeyle alakası yok belki ama birazcık da doğru bir yerleştirmeyle. Yani rakibimiz niye X Y'yi oynuyor onu da anlayabilmiş değilim. X Y ile sadece bir kuleye odaklanırsın. Alabilirsen onu alırsın. Alamazsan bütün maç boyunca savunma yapmak zorundasın. Elektro ile kulenin hasarı ile beraber daha fazla is-, iksir harcamayız herhalde ama harcadık. Elit barbarlarla bir hücum daha yapalım. İskelet ordusuyla beraber ortalığı birazcık fazlalaştıralım. Koçbaşı illa ki o Tesla'ya gidecek. Yani arkadaşlar görüyorsunuz elimden geleni yapıyorum ama şimdi ne yapabiliriz ki burada daha fazla? Gerçekten yani yedi Tesla'ya karşı iskelet attık. Hepsi tek yedi. Yani seviyemize uygun gelmiş olsa bence bu rakibi yenebilirdik. En azından kartlarımız aynı seviye olmuş olsa kesinlikle yenerdik. Yani onun bizim seviyemize inmesine gerek yok. Biz onun seviyesinde olmuş olsak kesinlikle onu yenebilirdik bu desteğiyle. Bu videoluk bu kadarlık arkadaşlar. Bağışlarımızı yapalım. Pekka kartının bağışını yapmayacağım. Videoya girmeden önce ka-, bağış yapmıştım. Daha bize bağış yapan olmamış. Şurada bir de sandığımız var. Onun da açılışını yapalım.
Alev topu çıktı beş tane. İyidir. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda günlük kupa yolu ma- maceramıza üç bin altı yüz elli bir kupadan devam edeceğiz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.